Öksürük için ne yapmalıyız? Bilgi ekranı geldi. Hocamızın çok güzel tavsiyeleri var. Şimdi ben bunları bir yetişkinler için yapacak ama ben hemen oraya araya çocukları da sıkıştırmak istiyorum.
O zaman ben ayağa kalkayım. Hemen araya çocukları tabii ki sıkıştıralım.
Çünkü ben ne zaman hasta olsun, ne zaman böyle minik bir ya bir ada çayı, bir ıhlamur falan çocuğum yok anne yok anne bir yudum aldıramıyorum.
Öyle mi?
İlk olarak vallahi aldıramıyorum hocam. Ilık ıhlamur, ada çayı içmemizi tavsiye ediyor ve mümkünse de içerisine zencefil ekleyin diyor. Ya Uzay biraz daha o konularda şey beni kırmamak için
Tadını mı sevmiyorlar?
sevmiyorlar. Yani sıcak
Ha, onlar için o zaman bir şey yapalım. Şimdi modifiye edelim birazcık.
belki de evet ona da bir yanına ekleyebilirsin. Olur.
Evet, modifiye edelim. Çocukların kolay içmesi için. Aslında çocuklar adaçayını severler ama demek ki Uzayla kardeş şey yapmıyor. O kadar da hoşlanmıyorlar.
Kuzey şimdi 14 yaşında ya hocam. Ne versem beğenmiyor zaten şu an.
Ha. Ha evet, çocuklarda öyle bir şey oluyor. Mum dibine ışımaz. Anneyle baba ne derse tersini yapmak gibi bir şey var. Ben de evde kızıma öyleydi. Çok şükür artık dediklerimi yapıyor. Benim kızım büyüdü. Şimdi adaçayı aslında sıcak ve soğuk kullanıma uygun bir bitkidir. Şimdi çocuklar içmiyor diye düşününce şunu düşündüm. Zaten biz bu tarz enfeksiyonlarda çok sıcak önermiyoruz bu bitki çaylarını ve gargaraları. Ben şimdi bir gargara yapacağım.
Adaçayından bir gargara hazırlayacağız da.
Ondan sonra da bir modifiye edeceğim. Çocukların kolay, Uzayla Kuzey'in kolay içebileceği bir şey yapacağız.
Hadi inşallah.
Şimdi gargarada bir tutam kaya tuzu kullanacağım. Bildiğiniz Çankırı tuzu, Gümüşhane tuzu, Tunceli tuzu. Yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı, yine bir tutamdan daha fazla. Hatta gargara yapacağım için bunu yemek kaşığı ölçüsünde 2-3 yemek kaşığı koyacağım.
Bir tık daha.
Çünkü gargarada biraz daha güçlü olsun istiyorum.
Tamam. Ve
Ve limon kabuğum var. Limon kabuğumu koyacağım. Biraz tuz koydum. Biraz adaçayı koydum. Limon kabuğu koydum. Üzerine kaynamış, soğutulmuş ama bu buz gibi. Bunu istiyorum. <laughs> Sandracığım senden rica edebilir miyim?
önce kaynatacağız, sonra ılımasını bekleyeceğiz.
Altını kapatacağız, ılımasını bekleyeceğiz. Yani 80-90 derece, 100 derece değil.
Yani bu ada çayına has bir şey mi, gargaraya özel mi? Demleme konusu.
Bütün bitkilerde aynısını tavsiye ediyorum. Şimdi bitkilerin bu bitkiler hassas bitkiler. Uçucu yağı olan bitkiler. Nedir bunlar? Adaçayı, ıhlamur, işte nane, bu gibi bitkilerin uçucu yağları var. Bunları kaynatmamakta fayda var. Bu uçucu yağlar adı üzerinde sıcak suyla, suyun buharıyla uçan yağlardır. 100 derece suyla bunları haşlamak iyi bir şey değil. Mümkün olduğu kadar böyle bir 80-90 derece, yani kettle'ın altını kapattım. Altını kapattıktan sonra böyle bir 2 dakika 3 dakika bir ağzı açık olarak bekletin.
Bekletin.
5 dakika bekletin, ondan sonra demleyin.
Şimdi isterseniz anlatmış olalım, beklemeyelim. Olur mu? Yapalım mı?
Beklemeyelim tabii ki.
O serinlemiş olan suyla.
Şimdi nasıl yapacağız? Çok basit. Suyu koydum üzerine. Suyu koyduktan sonra harika.
Teşekkürler sana. Şöyle dedik ki ılıttık onu velev ki.
Tamam. Evet. 80-90 derece suyu koyduk.
Gargara hazırlıyoruz.
Yanında limon suyum da var ama hemen soğutmamak için limon suyunu en son koyacağım. Kapattım ağzını. Soğuyana kadar bekleyeceğim. Soğuduktan sonra bir bardak suyun içinde yaklaşık 3 yemek kaşığı adaçayı, bir limonun kabukları, biraz kaya tuzu. Soğuduktan sonra bunu süzeceğim. Süzdükten sonra ben bir bardak gargara elde ettim. İçine bir limonun da suyunu koyacağım. Adaçayı, Tuz ve limon kabuğunu koydum. Soğuyana kadar beklettim. Süzdüm. Bir limonun suyuyla birleştirdim. Akşama kadar bununla gargara yapabiliriz. Çocuklar kazara gargara yaparken, çocuklar gargara yapmayı zor öğreniyorlar bazen. Gargara yaparken yuttu diyelim. Ne olur? Hiçbir şey olmaz.
Çok güzel olur.
Gayet güzel, lezzetli bir şey.
Vallahi ne kadar güzel olur. Kazayla içirmiş oluruz.
Aynen öyle. Kazayla içirmiş oluruz. <laughs> Peki, şimdi bir de başka bir tarif yapalım. Bu tarifte diyelim çocuklar bunu içmeyi sevmiyorlar. Çocuklara gazoz hazırlayalım o zaman. Aslında bugünkü tarifimiz o değildi ama ben şimdi farklı bir şey yapacağım.
Evet hocamız bize bir tane daha.
Çocuklara Kuzey ile Uzay'ın içmesi için gazoz hazırlayacağız. Çocuklar böyle şeyleri, gazlı içecekleri çok seviyorlar ya. Bir gazlı içecek.
Yok benimkilerde yok neyse ki.
Allah'a şükür.
Sıfır.
Allah'a şükür. Ben de kızıma hiç gazlı içecek içirmedim.
Hayır bende yok. Bende de yok. Evde yok. Bir yerde yok yani.
Bizde de yok ve Ece 20 yaşında hala hiç gazlı içeceğin tadına bakmadı.
Ne güzel.
Canı da istemiyor zaten. Siz nasıl eğitirseniz öyle.
Ay ne güzel.
Bakın bir parmaktan biraz daha büyük zencefili doğradım. Taze zencefil. Bugünkü formül böyle değil de değiştiriyorum şu anda.
Çocukların içebileceği daha direkt ve
Soğuk suyun içine koyuyorum oda ısısında. Bakın oda ısısında. Yine yaklaşık olarak bir yemek kaşığı kadar ada çayı koydum. Yaklaşık olarak. Yine yaklaşık olarak bir yemek kaşığı yapraklarıyla çiçekleriyle karışık ıhlamur koydum.
ha, ıhlamur.
Tamam, bu kadar.
Bu.
Şimdi bunu şöyle bir karıştırdım. Oda ısısındaki su. Yine ağzını kapatmak gerek bunun. Ağzını kapattım. Ağzı kapalı bir şekilde oda ısısında diyelim akşamdan koydum veya sabahtan koydum. 24 saat beklettim. Ondan sonra bunu süzeceğim. Buzdolabına kaldıracağım. Çocuklara aslında ben çok güzel aromalı bir içecek yaptım. Çocuk aromasına buna limon kabuğu da koyabiliriz. Limon kabuğunun hepsini az önce burada kullandık biz.
Yakışır. O da limon kabuğu da atılabilir.
Bir tane limon kabuğunu yine atarım içine.
Tamam.
Yani adaçayı koydum, ıhlamur koydum, zencefil koydum, kaynatmadım. Oda ısısındaki su. Bir de limon kabuğu koydum. 24 saat beklettim. Biz buna maserasyon adını veriyoruz. Tıbbi bitki çayı hazırlamanın yöntemlerinden bir tanesidir. Bir yöntem sıcak suyu üzerine koydum, demledim.
Sıcak olarak
Bir yöntem oda ısısındaki suda uzun süre beklettim. 24 saat maserasyon.
24 saat.
Bir yöntem kaynatacağım. Dekoksiyon. Birazdan bu fibromiyalji çayını yaparken de dekoksiyonu göstereceğiz. Dekoksiyon da şu. Kaynar suya atıp bitkiyi kaynatarak yapma eylemine, işlemine dekoksiyon adını veriyoruz. Yani tıbbi çay hazırlamanın çeşitli usulleri var. Her bitkiye göre farklı usuller tercih edilebilir. Ve tabii ki doğru bitkileri birleştirerek spontane de hareket edilebilir. Alın size kuzeyle uzay için çok basit.
Çok güzel. Hem çocuklar için hem de yetişkinler için.
Aynen öyle. Yani şey demeyeceğiz adına. Çay demeyeceğiz, bitki çayı, grip çayı demeyeceğiz. Grip olduğun için bunu içiriyoruz demeyeceğiz ama çocuklara baksana çok güzel aromalı bir içecek yaptım.
Evet evet. Bunu deneyeceğim.
Yemeğin yanında harika olacak dediğiniz zaman çocuğa ne kadar çok bundan içirirseniz o kadar iyi. Çünkü çocuk ne alıyor? Adaçayı alıyor, ıhlamur alıyor, zencefil alıyor.
Mis.
Yani aslında çok güçlü antioksidanlar, çok güçlü antiviraller alıyor.
Bunların yanına ne eklenebilir? Zeytin yaprağı. Bakın zeytin yaprağı son derece etkili.
Ben çayını içiyorum.
Muazzam bir antiviral. Bir kere içinde oleuropein var.
Çok seviyorum.
Cilt sağlığı için çok etkili bir madde, çok güçlü bir antioksidan. İkincisi polifenol dediğimiz bileşenler var. Bunlar DNA hasarını engelleyip antioksidan etkiyle yaşlanmayı geciktiren faktörler. Ama üçüncüsü çok güçlü bir antiviral, antimikrobial, yani doğal bir antibiyotik zeytin yaprağı.
Konuştuk. Evet.
İbn Sina zeytin yaprağı kullanmış enfeksiyon hastalıklarının tedavisinde. Hipokrat zeytin yaprağı kullanmış Kos Adası'nda. Galen Bergama'da, bizim Bergama'da zeytin yaprağı kullanmış hastalıkların tedavisinde. Galen Bergama'da yaşamış ve belki de Galen'in zeytin yaprağını kullandığı ağaçlar hala Bergama çevresinde yaşıyor. Düşünebiliyor musunuz zeytin ağacını? İnanılmaz bir şey.
İnşallah sahip çıkılıyordur, değil mi?
1000 sene önce de şifa veriyordu.
Böyle düşünmek istiyor insan.
Aslında bizim halkımız sahip çıkıyor.
Eminim.
Biz güzel bir zeytin memleketiyiz ama uzun yıllar boyunca bizim zeytinciliğimiz hep örselendi.
Eminim. Evet, eminim.
Maalesef dökme zeytinyağı olarak yurt dışına satıldı. Markalaşma olmadı. Şimdi artık bilinçlenme başladı. Zeytinciler artık marka haline geliyorlar. Bütün dünyayı Türk zeytinyağını tanıtıyorlar ve çok iddialıyım. Dünyada zeytini de zeytinyağını da bizden daha iyi yapan hiçbir ülke yok. Bakmayın İtalyanların marka olduğuna. Biz artık iyi zeytinyağı nasıl yapılır çok iyi öğreniyoruz.
Bizim zenginliğimiz. Evet.
Zeytinyağı fabrikalarımızdaki teknoloji gelişti. Doğru zeytinyağı hasadı, erken hasat saf sızma zeytinyağları. Ama bunun da böyle olmasının sebebi var. Türk milleti zeytinyağı yemesin diye resmen margarin firmaları kulis yapmışlar. Neler yapmamışlar? Zeytin bahçelerine bekçi diktirmişler. Erken hasat zeytinyağı sıkılmasın, toplanmasın diye. Hani biz gittik hasat yaptık ya mis gibi bir havada birkaç yıl önce. Mis gibi bir havada Eylül ayının sonunda, Ekim ayının başında hasat yaptık. İnsanlara Aralık sonuna kadar zeytin toplatmamışlar zeytin bahçelerine dikilen bekçiler. Aralık sonuna kadar zeytin toplatmamışlar. Neden? İşte efendim geç hasat yapılacakmış, miktar olarak daha fazla yağ alınacakmış, daha çok gelir elde edilecekmiş. Palavra. Aralık sonuna kadar toplatmazsanız o zeytin artık yere dökülüyor. İçindeki asit miktarı artıyor. Evet, yağ miktarı da artıyor ama acı, yüksek asitli, kötü bir yağ elde ediyorsunuz. Maalesef bu sistem yıllarca Türkiye'de pompalanmış ama artık halkımız bilinçleniyor. Bu arada güzel bir şey söyleyeceğim. Zeytin ağacı sayımız azalmıyor, artıyor.
Harika haber hocam. Harika haber.
Azalmıyor, artıyor. Şu anda 180 milyonun üzerinde zeytin ağacımız var Türkiye'de.
Ay ne güzel.
Müthiş bir rakam bu.
Artarak çoğalsın inşallah diyelim.
Artarak çoğalsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.